Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Furkan Hoca Matematikle Aşk YouTube kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz diyorum. Bu videoda sizlerle 7. sınıftan 8. sınıfa geçenlerin neler yapması gerektiğini küçük küçük detaylarla anlatacağım. Umarım faydalı olacaktır diyorum. Lütfen videoya başlamadan önce abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve videonun sonunda video ile ilgili yorum yapmayı unutmayalım diyorum. Ve çok uzatmadan 7'den 8'e geçiş videomuza başlıyorum. İlk olarak 8. sınıfta matematikte bizi hangi konular bekliyor bir onları görelim istedim. Birinci ünitemde çarpanlar, katlar ve üslü ifadeler var. Çarpanlar, katlarda bir tam sayının çarpanlarını ve katlarını buluyorum. 6. sınıfta hatırlarsın bunu. EBOB, EKOK'unu buluyorum. Aralarında asal sayılar, asal sayılar, bunlarla ilgileniyorum. Üslü ifadelerde ise bugüne kadar gördüğüm bütün üslü ifade kuralları, bunlarla ilgili toplamalar, çıkarmalar, çarpmalar, bölmeler, onun kuvveti şeklinde çözümlemeler, çok büyük sayı, bir sürü sıfırlı olan sayı ya da çok küçük sayı 0,0000 diye giden sayılar ve bilimsel gösterim diye bir şey öğreneceğiz. Bu da birinci ünitemizin sonu olacak. Daha sonra kareköklü ifadeler göreceğiz ki bu sene ilk defa tanışıyoruz. Tam kare sayılar, tam kare olanlar kökten dışarı nasıl çıkar? Kökten içeri nasıl alınır? Toplaması, çıkarması, çarpması, bölmesi, bunların her birini öğreneceğiz. Gerçek sayılar diye bir şey öğreneceğiz. Sahte sayılar var mı? Yok. Ama ismi gerçek sayılar. Boş ver, gelince anlatacağım. Üçüncü ünitemde ise olasılık ve cebirsel ifade var. Olasılığı da yeni göreceksin. Temel basit olasılık kavramı nedir? Bunlarla ilgileneceğiz. Olasılık hesaplarına bakacağız. Seveceğin konulardan biri olacak, emin ol. Bir diğer konum cebirsel ifadeler, x'li terimler. Basit cebirsel ifadeler. Bunlar da çarpma, özdeşlikler ve çarpanlara ayırma konuları göreceğiz. Bu sene LGS'de çıkan konu buraya kadardı arkadaşlar. Tamam mı? O yüzden bu senenin LGS'sini çok da kıstas almayacağız seni. Geri kalan konular seneye 2021 LGS'de çıkacak çünkü. Onu dikkate alalım lütfen. Anlaştık mı? Bundan sonrası bu dönem çıkmadı ama size çıkacak diyorum. Doğrusal denklemler. Yani birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemler. Yani x'i bulmadan bahsediyor. Çok uzatmış. Koordinat sistemi. Yani koordinat sistemi çizeceğiz. X'li Y'li bileşenlerim olacak. Doğrusal ilişki olacak. Bir grafiğim artanım azalanım olacak. Eğim nedir onu öğreneceğim. Ve eşitsizlik öğreneceğim. Eşitsizlik dediğimde de eşittir olmayacak da küçüktür, büyüktür, küçük eşittir, büyük eşittir tarzı kavramlar kullanacağız. Geldim bir sonrakine. Yani 5. üniteme. 5. ünitemde ise üçgenlerle tanışacağım. Üçgenlerle ilgili bilmem gereken her şeyi bileceğim. Temel kavramları, yani yükseklik nedir, açıortay nedir, kenarortay nedir? Üçgen eşitsizliği matematiğin altın kurallarından biridir. Üçgen çizim şartları var. Kafama göre her zaman üçgen çizemem.
Bunun şartları var. Bunları öğreneceğim. Pisagor çok çok önemli olan bir kuraldır. Bunu öğreneceğim. Daha sonra eşlik ve benzerlik diye bir kavram öğreneceğim. Eşlik nedir ya da benzerlik nedir? Benzerlik varsa da bunun oranı nedir şeklinde öğreneceğiz. Ve en son konumuz ikinci dönemin sonunda 6. ünitede dönüşüm geometrisi öğreneceğiz. Bunun içinde de öteleme, yansıma, ötelemeli yansıma. Yani önce bu, sonra bu, sonra bu şeklinde gördükten sonra prizmalar, silindir, silindirin alanı, hacmi, piramitler, koniler falan fistanlar deyip matematik konularını bitireceğiz. Şimdi buradan devam ediyorum. Konuları gördün. Bu yıl çıkacak konular bunlar. Senin bu yaz çarpanlar, katlar, üslü sayılar, köklü ifadeler, basit olasılık, cebirsel ifadeler. Buraya kadar yüklenebildiğin kadar yüklen. Ama sırayla tane tane ilerleyeceksin. Önce konu, sonra soru, en sonda yeni nesil soru şeklinde gideceksin. İlk dönem buraya kadar bitirmen gerekiyor. Pardon, yazın buraya kadar bitirmen gerekiyor. Okul başladığında burası başlayacak sana ya okulda tekrar. Sen o zaman burada zor sorulara başlamış olursun. En zor, en yeni nesil soruları okul başladığında sen çözebilir durumda olursun. Sonra kademe kademe bunları ilerletip Nisan gibi ya da Mayıs'ın başında bütün konularını bitirmen gerekiyor. Peki, başarmak için neler yapmalıyım? Biraz önce değindiklerimi biraz daha somutlaştıralım. Olmazsa olmazım. Kitap oku. Bak, bir matematikçi olarak söylüyorum, kitap okuyacaksın. Yani matematikle ne alakası var deme. İşte şu kadar paragraf koyuyor, onu koyuyor, bunu koyuyor. Nereden okuyacaksın, neyi anlayacaksın? Çözmen lazım. O yüzden bu yaz bol bol vaktin var. Tane tane günlük düzenli olarak kitap okumalısın. Başka türlü olmaz. Düzenli olarak anlaya anlaya kitap okuyacaksın. Ve paragraf sorularına ağırlık ver. Matematikte böyle uzun paragrafları anlayabilmen için paragraf soruları çözmen gerekiyor. Okey mi? 7. sınıf konularını tekrar et demişiz. Şimdi 7. sınıf konularını tekrar edeceksin birinci dönemi zaten. İkinci dönemde gördün online oldu. Lütfen o eksiğini de kapatıyorsun videolardan, canlı yardımdan, tamam mı? Ne kadar erken başlarsan o kadar iyi dedim. Neden? Çünkü şu an fırsatın var. Yeni 7. sınıfın bitti. Resmi olarak sen kafadan önceden bitirdin belki ama daha yeni bitti sayılır. Şimdi sıkıntı çekmemek için okul başlamadan ilerleyebildiğin kadar sağlam temellerle ilerlemelisin. Ama yaz boyu da aşırı derecede de derse yoğunlaşmayacaksın. Bu sefer de kendini bıktırma. Okul başlayacak, of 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 ben zaten yazın şunu yaptım bunu yaptım değil. Düzenli şekilde çalış. Tane tane çalış, kalkıp sabahtan akşama kadar ders çalışma zaten.
Ama hiç ders çalışmadığın gün de olmasın. Olabilir. Hani tatile gittin madem. Bir hafta tatile gittin. Bir hafta yoksun. Bir hafta hiçbir türlü derse oturmadın ya. <clears throat> İkinci hafta kalkıp bunu telafi et. Daha fazla çalışarak. Sen anladın beni. Öncelikle sevdiğin, yapabildiğin derslerden, konulardan başla. Misal en çok neyi seviyorsun? Türkçeyi. O zaman Türkçe ile başla. Ya da en çok matematiği seviyorsun. Matematikte hangi konuyu seviyorsun? Üslü sayı mı? Çarpanlar, katlar mı? 6'dan hatırlıyorum deyip bakabilirsin. Bu şekilde kendine bir yol planı çiz. Derslerinin ve konuların yazılı olduğu konuları belirle, bir dosya oluştur. Bir tane kendine A4 kağıdını al. Tek tek yaz bu seneki konular. Biraz önce ben dedim ya, misal matematik konularını ben böyle yazdım. Sen de yaz bir neler var. Bunun gibi Türkçeyi yap, inkılabı yap, din kültürünü yap, İngilizce, fen bilgisi hepsini yapabilirsin. Kendi planını, programını kendin yapmalısın. Bak, planlı ve programlı ol. Kendine ders çalıştıkça da küçük ödüller ver. Mesela şunu yap. Çarpanlar katlara baktın. Videonu izledin. Sorunu çözdün. Yeni nesili çözdün. Baktın, anladın. O zaman de ki ben bugün 2 saat 3 saat film izleyeceğim. 2 güne bir, haftada bir, ayda bir bu şekilde yapabilirsin. Ama lütfen abartma, alışkanlık haline gelir. Her gün film, her gün diziye odaklanırsın. O da olmaz. Erken erken kalkan yol alır dedik zaten. Kendine inan, başarabilirsin. Şu an yolun o kadar başındasın ki hiçbir şey bile bilmiyorsan emin ol, yıl sonuna kadar verimli çalışırsan çok çok iyi düzeylere gelirsin. Ama unutma, devler gibi eserler bırakmak için karıncalar gibi çalışmak gerekir. Biliyorsun karınca görüyorsun böyle fıldır fıldır hiç yerinde durmaz. Küçücükler ama kendinden çok büyük yükler taşırlar. Bu şekilde hızlı hızlı çalışıp devler gibi eser bırakabilirsin. Hiç karınca yuvası gördün mü? Onları küçücük küçücük karıncalar oluşturuyor böyle. Onların belki de 100 katı büyüklüğünde oluyor. Ama onu çalışarak yapabiliyorlar. Sen neden yapamayasın? Bir karınca bile yapıyorsun. Şimdi bir de LGS'ye bakalım. Bu sene LGS'de neler oldu? Seneye neler olacak? Bizi neler bekliyor? LGS nedir? Onu bir göreyim. Şimdi arkadaşım, LGS sözel ve sayısal olarak iki oturum şeklinde yapılan bir sınavdır. Sabah geliyorsun. Birinci oturuma giriyorsun. Türkçeni, inkılabını, din kültürünü ve İngilizceni çözüyorsun. Tek kitapçık halinde. 20 soru bunda, 10 soru bunda, 10 soru bunda, 10 soru bunda. Toplam 50 sorun var. 50 soruya sana 75 dakika sözel için süre veriliyor. Bu 50 soru bittikten sonra 75 dakika bitiyor. Sonra diyorlar ki sana 45 dakika dinlen. 45 dakika mola sonunda sayısal oturuma başlıyorsun. Aynı sıraya tekrar oturuyorsun. Burada da seni 20 matematik, 20 fen bilgisi soruları bekliyor. 40 soruya 80 dakika geliyor.
Emin ol burada 50 soru 75 dakika rahat yetişecek belki ama burada 40 soruya 80 dakika emin ol yetişmeyecek, çok zorlanacaksın. Ne demek istediğimi yeni nesil sorular gördüğünde anlayacaksın. Şundan da bahsedeyim isterseniz. Mesela kat sayılarından. En önemli dersler falan denir ya. Ondan bahsedeyim. Matematik tabi herkesin bildiği gibi kat sayısı 4'tür. 4 ile çarpıldığını düşün. Fen bilgisinin de 4'tür. Türkçenin de 4'tür. İnkılap, din kültürü ve İngilizcenin katsayıları 1'dir. Bu şekilde katsayı yani ağırlıklı puan hesaplama türü de var. Bunu da bil istedim. Dediğim gibi öncelikle videonu izliyorsun. Aç konu anlatım videolarını izle. Sonra yanına bir tane kolay eski nesil sorulardan oluşan böyle zorlamayacak şekilde bir test kitabı alıyorsun. İlk onu çözüyorsun. En sonunda bir tane yeni nesil test kitabı alıyorsun. Orta düzey olsun. Yayın önerebilirim isteyene. Onu alıyorsun. En sonunda yeni nesil ve zor yayınları çözüyorsun. Biz ünite ünite gittikçe de denemelere ağırlık vereceğiz. Bunu unutmuyorsun. Ve hiç kimse başarı merdivenleri elleri cebinde çıkmamıştır. Bunu unutma. Yani zorlanacaksın. Kendinden taviz vermen gerekecek bazı noktalarda. Artık sen 8. sınıfsın, unutma. 8. sınıfa göre davranacaksın. 8. sınıf moduna gireceksin. Kendini şartlayacaksın. Ona göre bir çalışma programı belirleyeceksin. Eğer hala annen baban sana kalk hadi ders çalış falan diyorsa o zaman sen hala 8 olmadın ya da sınavı kazanmak istemiyorsundur demektir. Diyorum. Çok da uzatmıyorum. Videomu burada bitiriyorum. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın diyorum. Ve tekrardan unutmadan abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı da unutmazsak sevinirim. Yorumları buradaki videonun altına yazabilirsiniz ya da Instagram'dan özel olarak yayındır, sorudur varsa Instagram Furkan Hoca Mat hesabından ulaşabilirsiniz diyorum. En güzel günler sizlerin olsun.